Siverek, dört bin üç yüz yirmi kilometrelik alanıyla ve yaklaşık iki yüz altmış bin nüfusuyla Şanlıurfa'nın en büyük ilçesidir. Batısında Adıyaman, kuzeyinde Diyarbakır, doğusunda Mardin, güneyinde ise Şanlıurfa merkez ilçesi olan Siverek binlerce yıllık tarihiyle önemli bir kenttir. Siverek'te çok farklı toplumların yaşadığı tarihten aldığı isimlerden anlaşılmaktadır. Ermenilerin hakim olduğu dönemlerde Sevaverek, Arapların eline geçtiği dönemde ise El-Süveyda olarak değiştirilmiştir. Bizanslar döneminde ismi Svebera, Sivera ve Asuvay olarak geçen Siverek'in Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde ise ismi bugünkü kullanıldığı şeklidir. Ermenice'de siyah harabeler, siyah taşlar anlamına gelir. Siverek, bazalt ve karataşların bölge için ne kadar önemli ve anlamlı olduğunu gösterir. Siverek doğal ortamı oldukça zengin olan bir ilçe. Yaklaşık beş yüz yirmi rakımlı, Fırat'tan bin dokuz yüz kırk rakımlı, Karacadağ'a yaklaşık yüz kilometrelik bir yolculuk yapıldığında vadilerde, platoda ve dağlık alanlarda kendine has bir ahenk içinde yer alan ilginç yer şekilleri mevcuttur. Karataşlar arasında süzülerek akan dereler, endemik bitkilerin yoğunlukta olduğu zengin bir bitki örtüsü ve bu ortamda yaşam bulan sayısızca hayvanlarla karşılaşılır. Baraj göletine dönüşen Fırat Vadisi'nde yer alan en ilgi çekici vadi Takaron Vadisi'dir. Dağların yer yer kor halindeyken şekil verilmiş demir gibi büküldüklerini ve kıvrıldığını görmek mümkündür. Burası doğal ve beşeri güzelliklerin bir arada olduğu mikroklima özelliklerini gösteren bir vadidir. Takaron Vadisi birçok konuda Siverek için önem taşır. Bölgede nam salan narlar, kendine özgü tadıyla bol bol yetiştirilen karadut, domates, biber, patlıcan, kısacası Siverek cennet bahçesi gibidir Takaron Vadisi.
Siverek'in tarihi, Siverek'in bulunduğu konum Mezopotamya bölgesidir. Mezopotamya bölgesi neresidir? Dicle ile Fırat arasındaki bölgedir. Suudi Arabistan'ın alt bölümlerine kadar yani uzanabiliyor yani orada. Kızıldeniz ile Basra Körfezi'nin arasındaki bölge ile Dicle ve Fırat arasındaki ağırlıklı bölge Mezopotamya bölgesine diyorlar. İnönü Bulvarı'nın sağ tarafındaki bölgede dükkanların bulunduğu bölgede bin dokuz yüz seksenlerde yetmiş ile seksen arasında yapılan e, bina çar veya dükkan kazılarına, temel kazılarında kalıntılar çıktı.
Siverek'in tarihi, Siverek'in bulunduğu konum Mezopotamya bölgesi.
Duvar kalıntıları, ev kalıntıları falan çıktı. Kalenin tarihi yapılmamış araştırmalara göre, yani kazılara daha doğrusu göre, yani milattan önce Asurlar döneminde kale yapılmıştır veyahut da tamir edilmiştir. E, o kale e, üç bin beş yüz yıl önce Asurlar yaşamış, milattan üç bin beş yüz yıl önce. iki bin yirmi yılda şimdi beş bin beş yüz beş bin beş yüz yirmi yıl gibi bir tespitli tarih mevcuttur. Ya ve bunlar hepsi bizim Siverek'in tarihinin çok eski olduğunu ve bu bölgenin tamamının, Mezopotamya bölgesinin birçok yerlerinde aynı tarihsel belgeler, bulgular, araştırmalar mevcuttur bunlar hepsi. Siverek de bunlardan birisidir.
Ayrıca Takaron Vadisi ve çevresi doğal güzelliklerin yanında yüzme, dalış ve yamaç paraşütü gibi spor faaliyetlerine uygun olmasıyla önemli bir turizm reaksiyon alanı olarak gelişmektedir. Fırat Vadisi'nden Siverek şehrinin de üzerine kurulduğu bazalt karakterli Siverek Viranşehir platosuna çıkıldığında aniden insanı çok şaşırtan, çok farklı bir topografya karşılaşılır. Yer yer sanki özel bir şekilde dizayn edilmiş siyah taşlarla kaplı alan, yer yerde doğal ortamıyla tarımsal faaliyetlere açılmış tarım alanları, özgün aroması olan Siverek bağları, yüz ölçümünün yüzde elli bir tarıma elverişli olan ilçeden en çok buğday, arpa, pamuk, kırmızı mercimek, mısır, çevreyle ilgili koşullardan tarımı yapılan Karacadağ pirinci ve Karacadağ domatesi yetiştirilir. Son yıllarda bulunan tarım alanlarının artmasıyla kuru tarımdan sulu tarıma geçilmektedir. Giderek modern tarım yöntemlerini kullanmaya başlayan Siverekli çiftçiler sıklıkla G A P kapsamında olan Siverek Sulama Projesi ile suya hasret topraklarına kavuşacak suyu beklemektedirler. Siverek'ten çıkıp kuzeydoğuya doğru yol aldığımızda tatlı bir eğimle yükselerek Diyarbakır yolunca Karacadağ'a doğru keyifli bir yolculuğa çıkarız.
Şehirden çıkar çıkmaz geniş çayır ve otlak alanları karşılar bizi. Artık yoğun bir şekilde hayvancılıkla uğraşanlara rastlarız. Çayırların yoğun olduğu alanlardaysa büyükbaş otlakların olduğu alanlarda küçükbaş faaliyetleri ortaya çıkar.
Şanlıurfa'mıza bağlı Siverek ilçemiz. Yaklaşık yüz ölçümümüz dört bin üç yüz altmış yedi metrekare olup bölgede de, ilimizde de, bölgemizde de çok geniş bir yüz ölçümüne sahip ilçemizdir. Yüz ölçümümüzün büyük olması da kırsal yerleşim alanlarımızın genişliği de bölgede çok büyük önem arz ediyor. Yaklaşık altı yüz altmış dokuz tane yerleşim alanına, kırsal yerleşim alanına sahip bir ilçeyiz. Bunun yanında tarihi ve turistik dokuya sahip bir ilçede bulunuyoruz. Özellikle doğanın ve tarihin buram buram koktuğu ilçemizde kültürel ve tarihsel bir günlük hayatta da bu esintiyi görebilirsiniz. Siverek'in özellikle doğal güzelliklerinden bahsedersek Takoran Vadisi, Karacadağ Kayak Merkezimiz bunlara birer örnek gösterilebilir. Özellikle tarihi dokusu noktasında da tarihimiz Siverek tarihi Asurlar ve Sümerlere kadar uzanan geniş bir ve uzun bir tarihçemiz mevcut. Bunun yanında hali hazırda bölgemizde, ilçemizde, merkezimizde belli noktalar sit alanı ilan edilip ciddi tarihi dokuya sahipler. Geçmişi çok uzun yıllara dayanmış tarihi mekanlarımız mevcut. Bunları örnek olarak Paşa Konağı, Gümrük Hanı, Fetahlar Evi ve birçok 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 daha sayamadığımız tarihi Ulu Camimiz, Sulu Camimiz, tarihi Karakeçi Camimiz bunlara birer örnek sayılabilir. Tabii Siverek'in çok önemli, şu anda yeni gün yüzüne çıkmış Takoran Vadisi bulunmaktadır. Doğal güzellikler açısından, turistik geziler açısından herkesin tercih edilme, etmesini istediğimiz, görmesini istediğimiz bir doğa harikasıdır. Şu anda bölgemizde turlar düzenliyoruz. Böyle bir güzelliği tüm bölgenin ve Türkiye'nin de gezmesini, görmesini isteriz.
Bu coğrafyada doğa alabildiğine cömerttir. Son yıllarda giderek yaygınlaşan Siverek, hem ilaç sektörü için hem de bir süs bitkisi olarak ticari amaçlı tarıma alınan ters lale, yöre çiftçisi için de yeni bir umut kaynağı olmuştur. Burada doğa aynı zamanda yöre mutfaklarının vazgeçilmezi olan Siverek kenger, yerkuz, soluk, yabani nane, tere, dağ nipingi, ebe güveci ve pırpır gibi bitkiler de analık yapar.
Siverek'e özgü. Şu gördüğümüz balcam, balcamlar kurutmalıktır ve özellikle biz bunları yazın işliyoruz, kurutuyoruz. Kışın da emin olun ki İstanbul'a, Ankara'ya kadar da gönderiyoruz.
Tüm Türkiye,
Tüm Türkiye tabii tabii. Tüm, tüm Türkiye.
yurt dışına kadar da gidiyor yani.
Ee, benim ismini daha da bilmediğim şeyler var. Mesela şu koyun çok güzel çerezlik niyetine. Acaba bunun ismi neydi?
Bu, bu, bu bölgede yetişiyor zaten. Dağdağan diyoruz biz buna. Kürtçe ismi olarak söyleniyor. Ama bu bölgenin olmuş olduğu bir çerezi ya değişik bir çerez aslında. Bu, bu, evet, çerez niyetine yeni.
Ee, çerez niyetine geliyor. Evet.
Tatlı zaten bir tadı vardır bunun.
Şu gördüğünüz mısırı bile şu anda çiftçilerimiz yetiştiriyor.
Çiftçilerimiz
Ama zorlukları vardır elbette. Ama mısırımız gerçekten de her tarafa ithal edebiliyoruz ve yurt dışına kadar da gidiyor.
ya yurt dışına kadar yani ithal ediyor.
Çünkü nohutumuz da gerçekten çok güzeldir.
Evet, kaliteli.
Zaten bizim annelerimizin de tavsiye ettiği güzel bir yerli nohutumuzdur.
Evet. Aynen yerli nohutumuz. Doğrudur abi.
Ondan sonra Karaca'da pirincimizdir. Olmazsa olmazımız. Mesela annemiz bile bizi yollarken Karaca'da pirincinden vazgeçmeyin der.
Siverek bölgesinde yetişiyor zaten abi. Mercimeğimiz olsun. Ee, Siverek bölgesinden, verimli topraklarımızdan tüm Türkiye, tüm dünyaya yayılıyor buradan. Gerçekten e, onu söyleyelim. Şöyle kurutulmuş domatesler görüyoruz. Ben inanamadım yani buradan da çiftçi arkadaşlarımız söyledi.
Yok var.
Evet.
Alankoz bölgemizde nereden bakarsanız tam sezonunda Amerika'ya kadar ithal ediliyordu.
Evet. Evet.
Yani kendim de bizzat görüyorum.
Evet. Evet. Şire üzümümüz olsun. Onun kurutulmuşuna zaten millet alıyor onu.
Şirezimiz, şenliklerimiz de var.
Evet.
Karageçi'de özellikle bu şire zamanı şenliklerini kutluyoruz. İncirimiz de doğal bir şekilde çok güzel bir incirimizdir.
Çok doğal aynen. Evet.
Böyle şişirilmiş değil, tamamıyla doğanın kendi inciridir.
Evet. Ballı bir şekilde aynen.
Yani bunlarda herhangi bir katkı falan, yani nasıl gübre mübre yok yani.
Yok, hiçbir şey yoktur. İşlenmemiş.
Direkt doğal Allah'ın verdiği bereketle oluyor. Şu da tut.
Düştü.
Kurutmuş tut. Bu tabi tut mevsiminde birçok Siverek'in bütün hemen hemen caddelerinde tut ağaçları vardır. Kendimiz çıkar yeriz ama bunu şu anda kurutuyoruz. Burada halkımıza hizmetine sunuyoruz.
Evet. Evet. Birçok e, şeyde faydası vardı. Aynı zamanda tütün olsun, kurutulmuş domatesimiz organik bir şekilde ya pirinçlerimiz, her şeyimiz ayrı bir faydalı zaten insan sağlığına olsun.
Evet.
Organik bir şekilde.
Siverek'imizin de tavası meşhurdur kardeşim.
Evet. Tavamız aynen. Özellikle tavamız.
Siverek'in tavası meşhurdur.
Tavamız.
Tarifini verebilirim. Yalnız Siverek tavasıyla kendini kanıtlamış arkadaşlara ayıp olmasın.
Evet.
Siverek'in kara taşları da çok meşhurdur.
Aynen.
Özellikle böyle mahallesine girdiğin zaman hanlarımız, bütün böyle e, gümrük hanı da var.
Hanlarımız. Evet. Humanların evimiz, Humanların evi var.
Kumanların evi, Paşa Konağı.
Tarihi, tarihi çok güzel yerlerimiz var.
Bunların hepsi kara taşlardan yapılmış, inşa edilmiş, emek verilmiş bir yerdir.
Konaklarımız var aynen. Dediğimiz gibi abi sıra gecelerimiz bir Urfa'da bir Siverek'te yapılıyor. Yani bu bölgeye özgü olduğu için gerçekten biz seviyoruz bölgemizi. Mutluyuz yani burada yaşamaktan kısacası.
Memleketimizi görmeye herkesi bekliyoruz.
Aynen, saygılar sevgiler.
Çok zengin bir coğrafyaya sahip olması ve çok farklı toplumların yaşamasına bağlı olarak Siverek, rengarenk yerel kıyafetler, kendine özgü halk oyunları ve zengin Karacadağ eteklerinden rengarenk kıyafetlerini halay tutan kadınlar coğrafyanın birçok açıdan ne kadar zengin olduğunu kanıtlar nitelikte. Karacadağ zirvesine yakın alanlarda sayıları dört yüz civarı olan koçer yaylaları ve çadırları yer alır. Koçer, konar hayvancılık faaliyetleriyle uğraşan bölgelere denir. Koçer kadınları büyük bir emek ve itinayla örgülü peynir yaparlar. Yaklaşık altı ay kadar yaylada dururlar. Buralara yolu düşenlerin enfes tadıyla bir marka olmuş, sürekli örgülü peynirin tadına bakmadan gitmeleri gerçekten de büyük haksızlık olur. Ayrıca Siverek'te yüksek olmayan alanlarda kış mevsiminin de ta Erzurum'dan, Bingöl'den, Erzincan'dan gelen koçerlerin kaldığı çok sayıda küçük yerlere rast gelmek mümkündür. Karacadağ'ın zirvesine varıldığında kayak merkezi karşımıza çıkar. Karacadağ bahar, yaz ve sonbahar mevsimlerinde koçerleri yurt olmanın ötesinde kış aylarında da kara hasret olan insanlara kayak merkezi olarak eşsiz bir eğlence sunar. Şanlıurfa'da yapılan hayvancılık faaliyetlerinin yaklaşık yarısını Siverek karşılar. Bunun için bölgenin en büyük büyükbaş ve küçükbaş hayvan pazarı ve saman pazarı Siverek'tedir. İlçenin ekonomisi ve istihdamı bakımından hayvancılık faaliyetleri tarımdan sonra ikinci sırada yer alır. Pazarda alışveriş yapanlar daha sonra Siverek'in geleneksel buluşma yeri olan Kümbetli Çeşme Meydanı'nda bir araya gelip çay içerek günün yorgunluğunu atarlar. Çünkü binlerce yıla dayanan Siverek'te yaşamın her alanında geleneklerin kurulduğunu sürdüğünü görebiliriz. Tarih Siverek karşısında geleneksel meslekler inatla ve tüm canlılığıyla devam etmekte. Çarşıya gidildikçe iğnecisinden marangozuna kadar alın teri döken, büyük bir titizlikle çalışan ustalar gülümseyerek karşılar sizi. Yaptığı işin kalitesi ve verdiği sözün güvenirliğiyle Siverek esnafı bölgede dikkate değer prestijliğiyle bilinir. Öğle vakti geldiğinde esnaf artık hazırlamaya başlar taş fırınlara atmak üzere Siverek tavasını.
Gelenekleri gibi, müziği gibi, denkbeji gibi, halk oyunları gibi Siverek insanı kendine has özellikleriyle bilinir. Tarihin her döneminde Siverek'in sanat ve kültür hayatı zengin olmuş ve çok önemli aydınlar, siyasetçiler, sanatçılar yetiştirmiştir. Nerelisiniz sorusuna Siverekliyim cevabını veren sanatçıların başında Yılmaz Güney, Ahmet Arif, Şivan Perver, Mehmet Uzun, Kadir Karahan, Yılmaz Karakoyun ve daha niceleri gelir. Tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de önemli bir çekim merkezidir Siverek. Eski ile yeninin bir arada ve uyum içinde yaşadığı bir yerdir Siverek. Çoklu bir geçmiş üzerine kurulmuş bu kültür, geçmişin kadim mirası üzerinden yeni dünyaya, modern hayata barış içinde ve kendinden emin adımlarla ilerler.